Az önce yaşanan bir son dakika haberini sizlere hemen aktaralım. Dünyanın en zor yarışması olarak isimlendirilen Survivor'da bir ilk yaşandı. Yapımcısı ve sahibi olan Acun Ilıcalı'nın neye uğradığını şaşırdı. Maalesef yarışma tarihinde ilk defa bir yarışmacı ile kavga etti. Son yayınlanan bölümün ardından yok artık dedirtecek o habere geçmeden hemen önce Acun Ilıcalı Yunus Emre'ye çok fazla tepki gösteriyor ve üzerine gidiyor diyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak sayımızı desteğinizi gösterebilirsiniz. İşte son yayınlanan bölümde Acun Ilıcalı Yunus Emre'ye karınca benzetmesi yaptıktan hemen sonra Yunus Emre'nin sevenlerinden çok büyük bir tepki gördü. Bunun hemen ardından Yunus Emre'ye yeni bölümde Hakan'la kavgasının ardından yayın sonrası Acun Ilıcalı ile yakın bir temasa girip maalesef tartıştıkları ortaya çıktı. Bunların hemen ardından Yunus Emre'nin yarışmadan diskalifiye edildiği şu an için iddia edilirken Acun Ilıcalı ve ekibinden şu an için bu şekilde bir açıklama yapılmadı. Peki sizler Yunus Emre hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz.